Merhaba arkadaşlar. Şu an izleyeceğiz. Bununla istek açacağız. Pandası mı neyse adı. Bu ölecek ölecek kesin. Atarsa bir sene daha vurdu. Kesin ölecek. Bakın. Kesin ölecek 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 ölecek. Ölecek kesin. Bak bak. Bak. Yüz şey oldu.
Evet, öldüm.
Ne öl? Tamam, istek atacağım sana. Lan sen öyle savaştamıyorsun. Aa, rahatsız edilmeye mi aldım? Lan çabuk çık. Lan hadi ne olur ne olur. At istek. İstek at. İstek at. İstek at. Neyse. Ben şimdi mi aklına geldi istek atmak? Seni. He, güçlü. Evet. Oo, o zaman da bana. Ya arkadaşlar. Ve kompuçu silciyi almaya geldi. Gelecek. Tabii ki de. Ben hazıra bastım, hadi bak. Basla hazıra. Ama hazıra bas diyorum, neden bas? Atmışsın. Ben de çıkayım lan. Ama şimdi ben salak mısın nesin lan?
Destansı savaşçı. Değil mi? Bir bakayım destansı.
Tam Frank'in yanında benimki.
Frank destansı. Pam destansı. Piper destansı.
Ya hadi. Hazır ver.
Ha tamam.
No. Hasan sen manyaksın.
Neden?
Senden nefret ediyorum. Buna alınır mı lan?
Ben almadım.
Ben ne almadım?
Ha, o zaman kim aldı? Aa, zaten ben destansıyım. Oğlum inşallah orada gizemli var mı bilmiyorum.
Var.
Gizemli.
Evet.
Nerede la gizemli?
Mortis var onda.
Anlamaz. Şuraya can.
Şaka, Mortis falan.
Ben şuraya can koydum.
Ay canım bitti lay.
Can doldurma koydum oraya.
Şu Nupa denen de bebe hiçbir halta yaramıyor.
Ha? Benim mi?
Nupa denen de hiçbir halta yaramıyor derim.
Değil mi? Ama ben size...
Çok iyi savaşıyormuş.
Lan oğlum.
Senin tabletten ben oynayacağım.
Hadi.
Olur mu?
Hayır. Benimki
Ha, özel gücüm gelmiş lan. Kullanayım hemen. Ha, maç bitti. Özel güce ne gerek var?
kaybettik. Bak nasıl oturdum yere.
-3 aldım.
İkimiz de yere. Eksik.
Yerim seni. Ana Kiki oynuyor. Kiki.
Kim?
Ne bileyim Kiki'nin haberi var. Ama Pikachu oynamıyor. Pikachu. Bak Pika Pika Pikachu. Pika Pikachu. Lapa lapachu. Pika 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 Pikachu'lar.
Aç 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 aç.
Pikachu'lar gelsin.
Ben de Pikachu'yum.
Gel yavrum gel. Pikachu'lar gelsin. Raşat Baba da gelsin o.
Sus sus sus.
Tamam.
Videodayız.
Delerde o saat önce. Rakı balık, rakı balık.
<laughs> Ne kadar saçma bir isim.
Kaç hala
<laughs>
22 savaşçı. Piper var içinde lan Piper.
Orada da mı?
Ha, orada da Piper var. Crow. Crow 20. rütbe yapmış. Piper'ı neden 27. rütbede bıraktın lan? Piper özel bir şey. Crow sanki çok özel. Piper'ı 30. rütbeye alırım ben olsam.
Ben bile Kronk ve Frank.
Mortis. Lan bunu 20.
Mortis ne olur?
rütbe ne? Mortis yapsana 20. 5. 21. rütbe. Piper varsa çok fena kızarım. Tamam, Piper yokmuş hadi. Sushi Shop sen de her kulüptesin oğlum. Umut Pro.
Siz.
Başkan değil. 23 savaş. Evet. İçinde Piper çıkarsa seni çok pis yaparım. İçinde Piper çıkmış. Bu onu 11. rütbe ne ya? 14. rütbe ne Piper? Piper ben olsam şu Slate'in yerine 21. rütbe yaparım. Sen Piper'ı ne cüret?
Oha lan, adamla Leon var.
Hangi? 30 savaşçı. Oha, adamda 30 savaşçı var. Bizde daha önce var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17.
El Primo. Benimkinde de Emz var.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 25.
Piper 14. rütbe ne lan? Halacız. Şu Shield denen pisliği yapardın ya.
Aslında o benim. Aslında o benim.
Bu sen misin?
Hı, bu benim.
Ben de inandım. Ne Saido 0 9 21 yazıyor.
Tamam. Ama Leon var adamda la.
TRK ne olmuş? Piper varsa öldürürüm demiş. Piper varsa 20. rütbe yapmış. Ama niye 21 değil? Niye 21 değil?
Bırak la. O 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15.
Halacı senden beklemiyordum öyle. Öyle beklemiyordum öyle. Hala kayıttasın, farkında mısın?